Özellikle yaşlılarımızın ıslık çalma şeytan gelir, terliği ters bırakma uğursuzluk getirir gibi uyarılarını duymayanınız yoktur. Biz de durum böyleyken dünyanın diğer ülkelerinde nasıl batıl inançlar olduğunu öğrenmek isteyenler videomu izlemeye devam edebilirler. Çince'de dört rakamının okunuşu ölüm kelimesine benzediği için bu rakam uğursuz sayılıyor. Çinliler bu işi o kadar ciddiye almışlar ki bazı asansörlerde dördüncü kat için düğme bulundurmuyorlar. iki binli yıllarda Alfa Romeo markası yüz kırk dört modelinin adını bu ülkede değiştirerek piyasaya sürmüş. Rusya'da boş kova taşımak ya da boş kova taşıyan birini görmek kötüye alamet sayılıyor. Bunun sebebi olarak da ikinci Alexander'ın boş kova taşıyan bir adam tarafından öldürülmesi gösteriliyor. Ruanda'da kadınlar keçi eti yerlerse sakallarının çıkacağına inanıyor. Finlandiyalı kardeşlerimiz örümcek öldürürseniz ertesi gün yağmur yağacağına inanıyor. Hasetin ve kıskançlığın doruk yaptığı yerlerden birine hoş geldiniz. Senegal'de çıkacağınız yolculuğa birisine anlatmanız durumunda o seyahatin berbat geçeceğine inanılıyor. Malezya'da eğer bir yastığa oturursanız poponuz ve sırtınızın su toplayacağı ve aft benzeri yaralar ile dolup taşacağı inanışı var. Fransa'da yolda yürürken köpek kakasına sağ ayağınız ile basarsanız iyi, sol ayağınız ile basarsanız kötü şans getirdiğine inanıyorlar. Almanya'da espri amaçlı olsa dahi su dolu bardağı şerefe diye kaldırmak masadaki herkesin siz hariç ölmesini istediğiniz şeklinde anlaşılıyormuş. Vantilatör çarpar. Çarpar ama bildiğimiz şekilde değil. Teknolojide epey bir ilerlemiş olan Güney Kore, batıl inançlar konusunda aynı gelişimi gösterememiş. Güney Kore'de kapalı bir odada vantilatör çalıştırmanın sizi öldüreceğine inanılıyor. Bu sebepten ötürü vantilatör çalıştıran odalardaki camlarda sürekli bir aralık bırakıyorlarmış. Kuzey Avrupa'nın güzide ülkelerinden Danimarka'da kırılan porselenler atılmıyor. Bu porselenleri bir yıl saklayıp yeni yıl arefesinde eşin dostun evinin önüne atmanın iyi şans getirdiğine inanılıyor. Ne kadar çok porselen, o kadar çok iyi şans.
Kuzey Amerika'da yoldaki bir çatlağa basmanın kötü şans getireceğine ve hatta annenizin sırtının veya belinin kırılacağına sebep olacağına dair bir inanış var. Portekiz'de geri geri yürümenin kötü şans getirdiğine inanılıyor. Bunun sebebi ise geri geri yürüdüğünüzde şeytanın sizin yolunuzu öğrenecek olmasıymış. Hindistan'da boş yere makas açıp kapatmanın ya da makası ağzı açık olarak bırakmanın oldukça kötü şans ve felaketler getireceğine inanılıyor. Bunun sözde mantıklı sebebi olarak da havada gezinen ruhları yaraladığınıza ve kızan ruhların haliyle, haliyle size saldıracağına inanılıyor. Hindistan'dan başka bir inanışı daha size takdim etmek istiyorum. Buradaki inanışa göre salı, cumartesi tüm gün, diğer günlerde de sadece gecelerde tırnak kesmek kötü şans getiriyor. Bu kurallara ek olarak perşembe ve cumartesi günleri saçımızı yıkamak da kötü şans getiren aksiyonlardan biriymiş. İsveç'te rögar kapaklarının bir kısmında A, diğer kısmında ise K harfi bulunuyor. Üzerinde A harfi olan kapaklara basmanın ilişkinizi kötü etkileyeceğine, K harfi olan kapaklara basmanın ise aşk hayatınıza pozitif bir etki olacağına inanılıyor. Batıl inançlardan uzak bir hayat yaşamanızı dilerim. Çünkü batıl inançlarının birçoğunun sizi götüreceği nokta obsesif kompulsif bozukluk, yani takıntılar olacaktır. Ve hayat standartlarınızı düşüren, içinden çıkılmaz hallere sebep olan bir hale bürünebilirsiniz. Tüm dostlara sağlıklı ve batıl inançlardan uzak yaşam dilerim.